Tanrı Korkusu. Yazan John Bevere. yirmi ikinci Bölüm. Tanrı'nın sözünden titremek. İlk bölümümüzde Rab korkusunun iki kategorik tanıma ayrılabileceği belirtilmişti. Tanrı'nın huzurunda titremek ve onun sözünden titremek. Her ne kadar kapsamlı olmasa da Tanrı'nın görkemli varlığını ele aldık. Çünkü sonsuzluk boyunca sürekli olarak ondan huşu duyacağız. Bu bölümde odağımızı onun sözüne nasıl karşılık verdiğimize çevireceğiz. İlk olarak Tanrı'nın halkının onunla gerçek bir ilişkiden uzaklaştığı ve onun yerine sadece formaliteler koyduğu bir dönemi ele alalım. Tanrı onların dikkatini çekmek için şöyle sorar. Gökler tahtım, yeryüzü ayaklarımın taburesidir. Nerede benim için yapacağınız ev? Neresi dinleneceğim yer? Bu bölümün ilk beş ayetini bağlam içinde okursak, Yüce Tanrı'nın onunla kendi şartlarına göre bir ilişki geliştirmeye ve sürdürmeye çalışan insanlara hitap ettiğini görürüz. Onu yatıştıracağı varsayımıyla onun yollarına yarım yamalak bağlı kaldılar. Tanrı seçtikleri yolun Tanrı'ya hakaret içerdiğini açıkça belirtir. Ancak onunla gerçek bir ilişkiye girmek için neyin gerektiğini hemen açıklar. Ancak ben alçak gönüllüye, ruhu ezik olana, sözümden titreyen kişiye değer veririm. Buradaki değer veririm ifadesi bakmak, izlemek, kutsamak olarak tanımlanan İbranice fiil nabattır. Bir şeye odaklanmış halde bakmak anlamı taşır. Tanrı esasen yakından ilgileneceğim kişi budur demektedir. Burada üç erdem listelenmiştir. Alçak gönüllülük, ezik bir ruh ve bu bölümdeki odak noktamız olan sözümden titreyenler. Tanrı'nın sözünden titreyen kişi, onun söylediklerini her zaman her şeyin üzerinde yüceltir. Hiçbir şey daha önemli değildir. Kutsal korkunun gerçek kanıtı budur. Bu kişi Tanrı'nın değer verdiği biridir. Aynı ışıkta Pavlus şöyle yazıyor. Öyleyse sevgili kardeşlerim, her zaman söz dinlediğiniz gibi, yalnız ben aranızdayken değil, ama özellikle aranızda olmadığım şu anda da kurtuluşunuzu saygı ve korkuyla etkin kılın.
Bu ifadeyi Pavlus'un Filipi'deki imanlılara yazdığı bir yazı olarak değil, Tanrı'nın doğrudan bize söylediği söz olarak düşünün. Her zaman söz dinlediğiniz gibi ifadesine odaklanın, burada koşulsuz bir durum vardır. Tanrı'nın varlığını hissetseniz de, hissetmeseniz de, onun sizin için çalıştığını görseniz de, görmeseniz de, duanız beklediğiniz zaman diliminde cevaplansa da, cevaplanmasa da söz dinlediğiniz anlamındadır. İnsanların birbirine karşı nazik olduğu ve Tanrı'nın varlığının güçlü olduğu bir konferans ortamında Tanrı'nın sözünü dinlemek kolaydır. Peki ya güvenilir bir ekip üyesi sizin hakkınızda yalan söylediğinde ve bu nedenle işinizden kovulduğunuzda Tanrı'nın sözüne göre o kişiyi bağışlayacak mısınız? Yoksa öç almak için misilleme mi yapacaksınız? Ya bir iş gezisi sırasında kendinizi yalnız hissediyorsanız ve eşinizin sizi eleştirdiğini hatırlamaya başlarsanız, karşı cinsten çekici bir iş arkadaşı size iltifat eder, ihtiyacınıza hitap eder ve ardından baştan çıkarıcı bir şekilde akşamı otel odasında birlikte geçirmeyi teklif ediyor. Kimse bilmeyecek. Oradan kaçacak mısınız yoksa teklifi kabul edecek misiniz? Ya bilgisayarınızda geç saatlere kadar çalışıyorsanız ve internette gezinirken karşınıza bir porno sitesi çıkarsa izlemeye başlar mısınız? Bunlar Tanrı'nın varlığının yokmuş gibi göründüğü olaylardır. Onun sözünden titrerseniz, koşullar ne olursa olsun ona itaat edeceksiniz çünkü daha büyük bir öncelik yoktur. Bu tutum kutsal korku içinde yürüdüğünüzü gösterir. Çünkü Rab korkusu insanı kötülükten uzaklaştırır. Mezmur yazarı şöyle yazıyor. Ne mutlu Rab'den korkan insana, onun buyruklarından büyük zevk alana. Tanrı'dan korkan erkek ya da kadın sadece söz dinlemekle kalmaz. Aynı zamanda bunu yapmaktan büyük zevk alır. İtaat bir yük değil, zevktir. Böyle bir kişi Tanrı'nın yaratıcımız olduğu ve bu nedenle bizim için neyin iyi, neyin kötü olduğunu bildiği konusunda temel bir anlayışa sahiptir. Dört oğlumuzun henüz çok küçük olduğu zamanları hatırlıyorum. Noel günü esasen bir iş günüydü. Küçük çocuğu olan babaların çoğu söyleyeceğim şeyi anlayacaktır. Tüm hediyeler açıldıktan sonra parçalarının birleştirilmesi gereken oyuncaklar çıkardı. Ben tipik bir babaydım. Kutuyu açar, parçaları yere döker, kutuyu ve kullanım kılavuzunu bir kenara atar ve işe girişirdim. Genellikle bir saat kadar sonra Parçaları birleştirmeyi bitirmiş olurdum. Ama yerde hala on küsür parçanın kaldığını şaşkınlıkla fark ederdim. Aç düğmesini çevirirdim ve hiçbir şey olmazdı. Ne yapardım? Kullanım kılavuzunu alır, oyuncağı parçalarına ayırır ve üreticinin kılavuzuna göre yeniden inşa ederdim. Ve işte oyuncak çalışırdı. Tanrı'dan korkan kişi her zaman itaat eder. Bu kişi varlığının özünde az sonra söyleyeceğim temel gerçeklerden asla şaşmaz. bir. Benim için iyi olanı Tanrı bilir. iki. Tanrı saf sevgidir ve onun sevgisinin odağında ben varım. üç. Tanrı bana asla zararlı bir şey yapmamı söylemez. Söylediği her şey er ya da geç benim için en iyisi olur. dört. Bu nedenle ne söylerse söylesin sevinçle itaat etmeyi seçerim. İsrailoğulları sürekli söylenip şikayet ediyorlardı. Liderlerinden ve hayatlarının akışından hoşnut değillerdi. Rahatsızlıkları, eksiklikleri ve tatmin olmadıkları her şey için Tanrı'yı suçladılar. Kutsal korkudan yoksundular ve onun sözünden titremiyorlardı. Tanrı şöyle dedi: Madem bolluk zamanında Tanrınız Rab'be sevinçle, hoşnutlukla kulluk etmediniz, Rabbin üzerinize göndereceği düşmanlara kölelik edeceksiniz. Onun sözünden titremek, iç varlığımıza sevinç ve zevk verir. Eğer bu yoksa, koşulların sevinç eksikliğini ortaya çıkarması sadece bir zaman meselesidir. İsrail'i kaderinden alıkoyan beş günahı keşfettiğim zamanı asla unutmayacağım. Kötü şeylere özlem duymak, putlara tapmak, fuhuş yapmak, Tanrı'yı denemek ve söylenmek. Söylenmek ifadesini okuduğumda neredeyse tavana çarptım, bağırdım. Ne? Söylenmek mi? Söylenmek nasıl olur da bu büyük günahlarla birlikte aynı listede bulunabilir? Kutsal Ruhun şöyle dediğini işittim. Oğlum, söylenmek benim gözümde ciddi bir günahtır. Bana söylenmenin Tanrım, hayatımda yaptıklarını sevmiyorum ve senin yerinde olsam bunu farklı yapardım protestosu olduğunu gösterdi. Daha sonra şöyle dedi. Bu benim karakterime bir hakarettir. Benim irademe isyandır ve bütünsel olarak kutsal korkunun büyük bir eksikliğidir.
Bunu Liza ile paylaştım ve çocuklarımızı söylenmenin isyan olduğu anlayışıyla terbiye etmeye karar verdik. Bunu ciddiye aldım. Her türlü mırıldanma ve homurdanmadan kaçındım ve ağzımdan asla bir şikayet sözcüğü çıkmamasına özen gösterdim. Ancak daha sonra dört günlük bir oruçtayken kutsal ruhun fısıldadığını duydum. Oğlum, yüreğindeki söylenmeyi duyuyorum. Hemen dizlerimin üzerine çöktüm ve tövbe ettim. Tanrı daha sonra bana Rabbe yürekten bir sevinçle hizmet etmediğimi ve bu nedenle düşmanlarımın üstünlük sağladığını gösterdi. Pavlus'un sözlerine tekrar bakalım. Öyleyse sevgili kardeşlerim, her zaman söz dinlediğiniz gibi yalnız ben aranızdayken değil ama özellikle aranızda olmadığım şu anda da kurtuluşunuzu saygı ve korkuyla etkin kılın. Çünkü kendisini hoşnut edeni hem istemeniz hem de yapmanız için sizde etkin olan Tanrı'dır. Her şeyi söylenmeden ve çekişmeden yapın. Dört günlük oruçtan kısa süre sonra bu ayette belirtilenlerin derinliğini keşfettim. Söylenmenin kutsal korkunun karşıtı olduğu gerçeğine gözlerimi açtı. Onun sözünde titremek değildir. Hoşnutsuzluk tutumu altında düşündüğümüzde veya konuştuğumuzda Tanrı'yı ve onun sözünü küçük düşürürüz. Tanrı'dan korkanlar, itaatten daha önemli ve yararlı bir şey olmadığına kesin olarak inanırlar. Ne pahasına olursa olsun itaat ederler ve Tanrı'nın sözünü günümüz toplumunun kültürünün veya eğilimlerinin süzgecinden geçirmezler. Ayrıca Tanrı'nın sözüne itaatlerini diğer inanlıların davranışlarına dayandırmazlar. Sadece itaat ederler.